Çay tazeymiş, sıcakken iç.
Hiç canım istemiyor. Sağ ol.
Aklın Nazlı'da mı? E tabii başka nerede olacak?
Ya kızcağıza bir türlü yardım edemedim. Çok dokunuyor be bana Mesut. Ya başına bir şey geleceği belliydi. Kız beni koruyun diye bas bas bağırdı. Ben hiçbir şey yapamadım.
Sanki ölmüş gibi konuşuyorsun ya. Bulacağız Selin. Daha maç bitmedi, dur.
Öyle de çok geç kaldık. Kızı elimizden kaçırdılar. Sonrasında biliyorsun zaten. Nikah kıyacaklar. O tecavüzcü herifle evlendirecekler. Kız itiraz bile edemeyecek. Ben de bunu hazmedeceğim. Ya biz onca insanı kazadan beladan kurtardık, koruduk. Bir Nazlı'ya gücümüz yetmedi yani.
Ya şimdi sıkılmakta haklısın ama...
Ya ama aması falan yok ki. Çuvalladık besbelli çuvalladık.
Var aması var aması. Çareler tükenmedi daha. Gözaltımız var değil mi? Nazlı'nın abisinin arkadaşı, hani bu arabasını falan veren.
Ömer'e diyorsun sen.
Belki biliyordur ama söylemiyordur. Belki başka türlü konuşmak lazımdır. Ben şuna bir görüneyim.
Ya boş ver Mesut, uğraşma Allah'ını seversen.
Uğraşırım. Seni böyle görünce böyle canım sıkılıyor, canım sıkılıyor, canım sıkılıyor. Sorguda da fena değilimdir ben. İyiyimdir az çok. Tamam mı? Bekle sen. Burada bekle sen beni.
Ya Mesut!
Sen burada bekle. Burada bekle. Bekle burada.
İyi düşün. Hatırlamaya çalış. Belki unuttuğun bir şey vardır.
Takıldığı bir mekan yok mu? Ya da ne bileyim manitası falan yok mu Rasim'in?
Hatırlamıyorum.
Aç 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 aç. O zaman ben hatırlatayım. Ben hatırlatayım sana. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hijyen önemli abi. Hijyen önemli. Odun verirken hijyen önemli. Çıkar şunu, çıkar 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 çıkar.
Ne oluyor ya?
Çıkar çıkar çıkar. Gel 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 gel. Gel lan buraya, gel gel.
Vurma!
Gel lan buraya, gel. Gel.
Dur! Vurma, ne oluyor ya?
Bu çocuklar sana sabahtan beri insan gibi muamele ediyor. Ama sen insan gibi iki laf ettin mi? Ettin mi? Kalk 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 kalk. Yok. Demek ki anladığın dilden konuşacağız. He? Nerede? Nerede lan Rasim? Nerede Rasim? He?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hiç ağlama, kendin kaşındın.
Bundan sonrasını Mesut abi halleder. En iyisi biz çıkalım.
Kolay gelsin komiserim.
Kalk kalk kalk.
Ne olur çıkmayın, çıkmayın. Çıkmayın, bırakmayın beni bununla yalnız bırakmayın, bırakmayın.
Gel buraya. Gel buraya gel gel.
Lan dur oğlum.
Çıkmayın.
Yok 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 yok.
Bırak.
Senle bir saat bir yalnız kalalım.
Çıkma. Bırakma beni.
Hatırlamıyorum falan diyordun ya demin ha. Ben senin zihnini açacağım şimdi. Açacağım da otur otur otur. Otur otur otur.
Yapmayın ne olur, tamam. Tamam, tamam, ne biliyorsam anlatacağım.
Otur otur. Konuş konuş. Hadi bakalım.
Anlat o zaman. Nerede buluruz bu Rasim'i?
Manitasının evinde bulursunuz. Mahalleden bir kadınla takılıyor. Adı Yıldız. Markette kasiyer. Şu saatte iş yerinde bulursunuz onu. Adım gibi eminim o kadının evinde saklanıyordur Rasim.
Harikasın Mesut, harikasın.
Aferin sana. Aferin. Hijyen önemli.
2 saattir uğraşıyoruz, 2 dakikada çözdü adamı.
Ben de anlamadım.
Pekala.
Yalnız Rasim'i bulamazsak tüm hıncımı senden çıkartım, anlaştık mı?
Anlaştık abi, anlaştık.
Güzel.
Anlaştık.
Güzel. Güzel. Güzel.